Amirim. Amirim bir şey konuşmamız lazım. Amirim ben gelemedim çünkü belki duymuşsunuzdur talihsiz bir olay yaşandı. Yani telafisi güç ama biz de dahil.
Bir daha seni burada görmek istemiyorum lan.
Aga ne düşünüyorsun?
Nasıl oldu bilmiyorum ama bu adamların arası bozulmuşlar. Bu abi dedikleri adam Ercü'yü gözden çıkarmış. Memduh Başkan'la Ender de Ercüment'i korumaya çalışıyorlar.
Abi bu albayın belki de gerçekten Ercüment'le alakası yoktur. Sadece adını kullanmıştır belki. Ha?
Yok yok. Bu adamın kesin bu işle bir ilgisi var. Memduh Başkan'ı tanımıyorum dedi. Hop soluğu Memduh Başkan'ın yanında aldı. Ercüment'in kaçmasına kesin yardım etti o herif. Sen ne konuştuklarını duymadın değil mi lan?
Yok abi uzaktaydı ya. Sadece fotoğraf çekebildim.
E abi Memduh'u bulursak Ercü'yü de bulduk demektir.
Hmm, bulursak.
Nasıl buluruz moruk?
Abi şu Ağar abi dedikleri adamla sen bir görüşmeye çalışsan.
Ercüment'in aramasını bekleyeceğiz. Ankara'dan gitmeden önce her şeyi anlatacağını söylemişti bana.
Bu herif tam şerefsiz ya. Var mı usta böyle bir şey ya? Arıyor cinayetlerini anlatıyor. Gitmeden ararım diyor. Neyine güveniyor abi bu herif bu kadar ya?
Ercüment bu sefer yalnız kaldı lan. Enseleyeceğiz herifi. Onunla ilişkide olan herkesi tek tek indireceğiz. O fotoğraflara bizim ihtiyacımız var ha.
Tamam abi.
Benden haber bekleyin lan siz.
Tamam.
Ben bir sağa sola bakınayım abi. Belki bir şeyler bulurum.
Oraya yalnız gitme, beraber gidelim. Ne olur ne olmaz.
Gel.
Sen ne yapacaksın lan?
Ne yapayım? Ben de mi çıkayım?
Eve falan da gitmedin değil mi lan sen?
Yok.
O kızı da öyle yüzüstü bıraktın. Bari git şu damatlığını değiştir lan. Kelebek gibi dolaşma etrafta.
Eve gidemiyorum ki. Başka üstüm yok.
Ha?
Alo. Behzat, Memduh Başkan ben.
Ha.
Seninle görüşmemiz lazım.
Niye lan?
Gelince öğrenirsin. Korkma, ıssız bir yere çağırmayacağım.
Söyle la söyle.
Daha önce görüştüğümüz restorana gel.
Benim bir işim var lan.
Nereye?
Sen burada kal lan.
Oo. Hoş geldin Behzat. Aç mısın? Buranın yemeği çok güzeldir. Söyleyeyim mi sana?
Niye çağırdın lan beni?
Ercüment'i sen mi saklıyorsun?
Ercüment'i ben saklamayayım. Niye saklayayım lan?
Kafamda her türlü alternatifi eledim. Bir tek sen kaldın.
Ercüment'i ben niye saklayayım lan?
Ne bileyim. Belki sana bir takım vaatlerde bulunmuştur. Sen de kanmışsındır.
Saçma sapan konuşma lan.
Ercüment'i bana ver.
Ben de değil.
Bak Ercüment'i bana ver. Her tarafı sarıldı. Her yerde aranıyor. Hiçbir yere kaçamaz. Ercüment'i bana ver. Ben de sana sen ne istiyorsan vereceğim. Kızının katilini mi söyleyecek?
Sen nereden biliyorsun lan? Sen kim olduğunu biliyor musun?
Ercüment'in kızının katilini bildiğini biliyorum sadece. Başka bir şey bilmiyorum.
Ercüment bende değil. Ben bulunca ona sorarım.
İyi. Benden önce bulmaya çalış o zaman.
Gelecek gelecek. Sıra sana da gelecek.
Kafandan ne geçiyor biliyorum. Boşuna yorulursun.
Ne yapalım? Bizim işimiz de amelelik işte.
Ya bir şey yeseydin.
Behzat.
Ne oldu lan?
Gitti.
Nasıl gitti lan?
Gitti. Gitmeden de bizim elemanlardan birinin bacağını kırdı gitti.
Ne oğlum niye haber vermedin lan?
Ya adam hastaneye zor yetiştirdik. Direkt ameliyata aldılar. Bir nefes alsam arayacaktım. Ya Behzat sen bana kimi getirdin ya?
Boş ver la boş ver. He abi.
Behzat ne zaman geliyorsun oğlum?
Ne oldu abi?
Ya bir şey olduğu yok. Şule'ye sürpriz hazırlıyoruz herhalde. Acele et diye söyledim. Ne hediye aldın lan kıza?
Abi daha almadım ya alacağım.
E bana bak Behzat, gelirken içecek bir şey de al lan, ben almayı unutmuşum, tamam mı?
Şule nerede abi?
Arkadaşıyla birlikte gelecekler.
İyi tamam abi tamam.
Altı yüz altmış altı tane yap. Alo. Ha Behzat.
Ha.
Ya hiç arayıp sormuyorsun ha. Öldüm mü kaldım mı hiç. E, hata ettim galiba kendimi sana emanet etmekle.
Neredesin lan?
Ha ben de onu söyleyecektim ya. Kızının katilinin yanındayım. Ne yapayım, öldüreyim mi sabaha mı bırakayım?
Neredesin lan?
Tamam tamam. Sesli havacılıktayım. Oraya gel. Acele et ama ha. Hadi.
Bir şey bulabildin mi?
Efendim abi. Tamam geliyorsun. Tamam tamam hadi bay.
Ne oldu lan?
Koşun da koşun. Ercü amirim aramış. Nerede olduğunu söylemiş. Koş.
Neredeymiş lan?
Konuş lan!
İndir silahını.
Nerede o?
Ben sana kızını katilini paketleyip vermişim, sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Kıpırdama!
Kıpırdamıyorum zaten. Bu arkadaş adam indirme konusunda çok iyidir. Cem, ters bir hareket yapan olursa önce şu uzun saçlı indir, tamam mı? Gıcık oluyorum ona. <laughs> Tercihini yap başkomiser. İstersen çek tetiği. Ama kızının katili ölür o zaman. Seçim senin. Ya ben ya kızının katili.
İndirin lan silahları. Nerede o?
Bravo, güzel seçim. Ha, şimdi şöyle yapıyoruz. Ben şimdi helikoptere biniyorum. Havadayken size katili veriyorum. Tamam. Bu davada kapanıyor.
Neden lan? Sebep? Niye?
Sana ne zaman, neden taktığımı hiç hatırlamıyorsun değil mi?
Mine yüzünden mi lan?
Mine? Ha! Şu senin eski kırık. Onu tanımıyorum bile.
Neden lan?
Ben öldürdüğüm her adama onu neden öldürdüğümü anlattım. Bilsin istedim. Ama seni öldürmeyeceğim. Onun için de anlatmayacağım. Çok mu merak ettin? Tamam. Sana bir istisna yapıyorum. Kızının öldüğü gece.
Beyefendi alkollü olduğunuz belli. Neden üflemiyorsunuz? Asabımı bozma.
Ya git ya git.
Üflemek zorundasınız.
Hayırdır Ekrem?
Amirim üflemiyor.
Sen niye üflemiyorsun lan? Üflesene lan şuna. Yeter mi lan?
Yeter.
Al.
Hadi hayırlı görevler.
Bunun yüzünden mi lan? Bunca kan! Bir tek yumruk yüzünden mi?
Sen beni hala anlamıyorsun başkomiser. Bana kimse dokunamaz. Kimse. Ama sen ne yaptın? Bana vurdun. Vurursan bedelini ödersin. O günden sonra tek bir fiske atabildi mi bana? Hı?
Lan madem o kadar güçlüsün, niye öldürmedin lan beni?
O gece öldürecektim. Öyle. Hiç hesapta olmayan bir şeyler girdi araya. Hadi nerede kaldınız?
Burası karıştı Ercüment Bey. Alacağımız adamın kızı az önce intihar etti. Alamıyoruz.
Bana bak. Bu Behzat denen adamla ilgili her şeyi bilmek istiyorum, tamam mı? Kimmiş, neyin nesiymiş, neciymiş, bunun kızı niye intihar etmiş? Girmedik yer bırakmayın, tamam mı?
Emredersiniz.
Arkadaşının acil bir işi çıkmış. Artık onunla başka zaman ilgileneceğiz. Ah. Üfle diyordun değil mi sen bana? Üfle. Tamam. Ya üflüyorum istemediğin kadar yani.
Nerede lan? Kızımın katili nerede?
Paketlendi, seni bekliyor. Havalanınca söyleyeceğim. Ama bu menzildeyken söylemem. Delilik mellik yaparsın.
Sana niye inanayım lan? Doğru söylediğini nereden bileyim?
Bencil olma başkomiser. Adamlarını da mı öldüreyim? Onlarla bir alıp veremediğim yok.
Benim seninle var lan. Benim seninle bir alıp veremediğim var. Öldür lan beni. Öldür.
Nerede lan? Nerede?
Gidiyor bu, gidiyor.
Bak ne diyeceğim. Sen bu Tekin'i öldürdün ya. Silahı bırakmışsın. Ya bir sürü parmak izi var üstünde. Ya ne dikkatsiz adamsın sen ya. Neyse. Ya bana yardım ve yataklık yaptığın için teşekkür ederim. Sağ ol. Ha, e, kafayı senin orada tıraşlamıştım ya. Etrafta bayağı bir kıl vardır ha. Ya bir de şey diyeceğim. Sen neden kredi kartı kullanıyorsun ya? Borçlarını ödemiyorsun ki. Yine ben ödedim. Ciao başkomiser, ciao.
Müdürüm.
Size kim gönderdi fotoğrafları?
Bir kurye. Haklısınız savcı hanım. Birileri Behzat'a komplo kuruyor.
Aç artık Behzat, aç.
Beni tuzağa düşürdü şerefsiz.
Nasıl?
Siz gidin lan. Esra beni soracak olursa beni görmediniz.
Sen nereye abi ya?
Kızına git ne demek abi? Abi biz de gelelim, gözünü seveyim ya.
Dediğimi yapın lan. Gidin siz.
Ee, buyurun müdürüm.
Harun, neredesiniz?
E, hayırdır inşallah.
Behzat yanınızda mı?
Ha yok müdürüm. Ee, biz şimdi Hüseyin abinin meyhaneye gidiyoruz müdürüm.
Tamam, dinle beni. Behzat'ın ifadesi alınıp gözaltına alınacak. Ben de meyhaneye geliyorum. Gelirse sakın bir yere bırakmayın, tamam mı?
Tamam, emredersiniz müdürüm. Koş koş koş.
Şevket abiye de haber verelim lan.
Ee.
Ne beklerdim hiç bilmezdim. İçine düştüm nefret. Biraz miras, biraz alın terim.
Mine ile Güngör niye ayrıldılar biliyor musun?
He. Çocukları olmuyormuş.
Aa, onu kaçırmış.
Güngör'le alakalı olmayabilir. Hatırladın mı? Bir kız vardı. Öğretmen, dalgalı saç.
Ne? İntihar eden.
Polis misin? Tanışalım. Şule, Jale, Selma, Berna. Ne fark eder?
Berna benim kızımın adı.
Tamam Şule dersin. Narkotikten misin? Cinayet o zaman. Oh, kaç ceset gördün şimdiye kadar? Ben iki tane gördüm. Selam. Hayvan mı alıyorsun yoksa?
Nereden çıktın sen be?
Nasıl olduğunu merak ettim. E, işim gücüm de yok zaten.
İş yerimi nereden buldun sen?
Cinayetçiyim demedin mi sen bana?
Cinayetçiyim dedim de gel beni ziyaret et demedim ben sana.
E sonuçta açık adresini vermişsin. O dakikadan sonra ziyaret etmek etmemek bana kalmış. Ya dur. Aa, ama balık hafızalıymışsın be Şule, ben tanımadın mı? Tanımadım.
Ha, sen şu çatlak kızsın.
<laughs> Sen çok normalsin de. Beni yurttan attılar da bir süre sende kalabilir miyim?
Benim adresimi nereden buldun sen?
Sen burada mı kalacaksın böyle?
Geçici bir süre.
Hangi okulda okuyorsun?
ODTÜ.
Birader pardon, bir bakar mısın? Buyurun. Senin bölümün ne?
Felsefe neden?
Güzel. Şule diye bir kız var. Felsefede okuyor. Tanıyor musun sen?
Öyle birini tanımıyorum.
Ee, felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca şöyle deme abi, şöyle olmasın. Şey, e, Şule, Jale, Berna, Selma. Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Nasıl bulacağız?
Soyadı falan yok mu?
Soyadı var. Var değil mi soyadı ne?
Yok, soyadını bilmiyorum. Senin hiçbir yerde kaydın kuydun yok mu ya? Ha? Geçen gün okula geldim. Okulda da kimse tanımıyor seni. Bir daha tanımadığın bir adamın evine gitmeyeceksin.
Anlamadım. Niye gitmiyormuşum?
Gitmeyeceksin.
Ne bu şimdi? Adam alt tarafı komşumuz, üstelik iyi biri. Yani bana böyle davranıyorsun, kızın falan olsam kim bilir nasıl davranırdın.
Bak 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 bak. Babalarına bıraktı, hanımefendi de devrimcilerle takılıyor değil mi?
Yapar yapar. Sana ne, aşık mısın Bahar'a?
Berna!
Her şey vazgeçiyorsa
Baba.
değişmiyor, değişmiyor,
Yarın akşam babam geliyor.
Ee?
Ben eve çıktım dedim ama senle çıktığımı söylemedim. Nazlı ile eve çıktık dedim.
Ya sen bana bir özet geçsene Şule.
Yani diyorum ki bir güncük eve gelmesen, ki yapmadığın şey değil.
Senin baban nereden geliyor bakayım?
İstanbul.
Rastlantılar, tuhaf temaslar, önüne geçemediğim bir deliliğe dönüşmüş. Almış başımı gidiyor.
Annem senin yüzünden öldü benim. Senin yüzünden bir hayatım oldu. Her şeyin içine s**tın sen. Terk ettin, yüzüstü bıraktın. Mine benim annem de. Annem. Annem senin yüzünden intihar etti. Yıllarca aradım seni be. Güngör çocuğu olmadığını anlayınca kovmuş. Annemle beni. Annemi barındırmamışlar.
Tuhaf rastlantılar, tuhaf temaslar, önüne geçemediğim bir deliliğe dönüş.
Dediklerimi yaparsan görüntüler polise gitmez. Hem sen de şimdiye kadar yaşamadığın kadar rahat yaşarsın.
İş bakıyorum.
Niye?
Hı, çalışasım var. Öyle yarı zamanlı bir şeyler.
Paraya ihtiyacın varsa ben vereyim sana.
Ya paraya ihtiyacım olduğu için değil, öyle çalışmak istiyorum.
Şule diye bir kız. Mavi kafalı, çok tatlı bir şey.
Sen ne diyorsun lan?
Alo. Şule.
Behzat.
Şule iyi misin sen?
Değilim. Burada bir adam var, silah dayadı başıma. Öldüreceğini söylüyor. Aramazsam öldüreceğini söyledi. Yardım et bana, neredesin?
Senin baban yok mu be?
Maalesef.
Ne maalesef?
Kendimi bildim bileli kendisinden nefret ediyorum, o maalesef.
Nasıl ya?
Babamı öldürmeyi planlıyorum. Seninle de o yüzden samimiyet kurdum zaten.
Ha.
Hı. Yardım edersin değil mi bana? Ne bileyim, yakalatmazsın. İzleri ortadan kaldırırız. Bir torpil geç artık.
Yapma babacık.
Sadece ikimizin uyandığı saatlerde duruyor zaman.
Ben seni çoktan bitirdim başkomiser. Ben seni çoktan bitirdim başkomiser.
Çünkü sadece sen tutuklarsın beni, ansız uyanış gibi. Gel ki şu sokaktanı bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin.